Rahmetli babam 1945 senesi gelmiş Giresun Bulancak'tan Çarşamba'ya. Ondan sonra ben Çarşamba'ya 40'lı gelmişim Giresun'dan. Çocukluk yerim Çarşamba, doğma yerim. Beykoz'da 1974 senesi Poyrazköy'de askerdim. O zaman Beykoz'un bir tane araba yoktu. 3 tane Ford minibüs vardı Poyrazköy'e. 9 numara denen bir yer vardı. Askeri kimlik yoklaması yapıyordular. Kimlik yoklaması yapmadan arabaları salmıyordular oradan. Ondan sonra kontra vardı, şişecam vardı, rakı fabrikası vardı. 5000 kişiye yakın işçi çalışıyordu Beykoz'da. Şimdi Beykoz bitti. Beykoz'da hiç iş sahası kalmadı. Beykoz emekli sahası oldu.
Ben 1977'de evlendim. 77'de evlendim. Bizim hanım Gümüşhaneli. Hanımı kaçırma kaçırdım. Elimden aldılar. Vermeyeceklerdi. En son yola geldiler, verdiler. <laughs> 1987'de geldim. Buradan 5 dönüm bir yer aldım. Köy senetiyle, tapusu yok. O zaman da 10 dönüm araziyi Samsun Çarşamba'da 2 liraya aldım. 2 liraya da buraya aldım. Şu an için tapusuz yer aldığıma pişmanım. Keşke tapulu olsaydı da 500 metrekare olsaydı. Şimdi mahkemesi var. Çalışıyordum. Şurada kireç fabrikası vardı, Orgisan Kireç Fabrikası. Orada 150 bin lira aylığa çalışıyordum. Çocuklarım ufaktı, 7 yaşındaydılar o zaman. Ondan sonra burada sütçülük yaptık, ineklerim vardı. Baktım gördüm, inekleri sütçüye, samancıya çalıştım, ziyan ettim, inekleri de sattım, evi yaptırdım, çatıyı yaptırdım, çatı katı. Eskiden çarık çok yedim, çarık, yoksulluk vardı. Adamın inan ki ete bakmazdık, yoksulluk devri, adamın ineği vardı, ineğini keserdik ormanda, derisini aldık, şeyini, etini küllerdik. Hani yoksulluk vardı. Ondan sonra Bu kara lastiği babam aldı. İnan ki saklardık ıpranmasın diye. Silerdik. Böyleydi yani. Ha o çarık var ya, affedersin, yazın öyle koku yapıyor, öyle koku yapıyor ki leş gibi kokar. Bir de altları tezeskir. Çarık. Evet. Çok garibanlık çektik. Çok çok. Şimdi gençler ne çekti ki ya? Ne çekti? Hiçbir şey çekmediler. Onlar hazır bak. Benim oğlum şimdi alıyor bir ayakkabı, 3 ay gidiyor, 3 ay sonra yenisini alıyor. Onun giydiği ayakkabı ben 5 sene giyeyim. 5 yıl. 5 yıl. Şu ayağımdaki ayakkabılar 5 seneliktir. Bak çarşamba ayakkabısı. Tam 5 seneliktir. 5 seneden beri giyeyim. Eskiden söz tapuydu, söz. Böyle söz tapuydu. Böyle bir söz konuştun muydu adam sözünü yemezdi. Ciddilik vardı. Yani böyle şeylik yoktu yani. Mesela bugün sana bir şey konuştum değil mi? Bu sözümü yerine getirirdim. Sonra eskiden evi yoktu adamın. Kolu komşu toplaştı, evini yapardı. Yiyecek, kap, kaşık yani getirirdi, yardımcı olurdu. O zaman da bereket vardı. Çiftçilik yapardık, kara sapanla çok zahmetler çektik. Eskiden düven derdik, düven, ekin düverdik, öküzlerle beraber. Yiyeceğimiz, içeceğimiz çıkardı ondan. Burada yaşadım, yalnız 93 senesi beyin hastalığı geçirdim. Beyinden ameliyat oldum. Bak benim beyin, bak burada. Allah'a şükürler olsun, şimdi iyiyim. Damar patladı, birisi de patlamak üzereydi. Ondan sonra inşaatlarda çalıştım. Beyinden ameliyat olduktan geri Allah razı olsun çocuklar çalışıyor. Ben artık gezeyim yani. Şunu tavsiye ederim. Saygı yapan sevgi bulur. Saygı çok önemli, saygı. Oturduğu, kalktığı yeri, konuştuğu kelimeyi çok bilmeleri lazım. Çok. Büyüğünü büyük bilmek lazım, küçüğünü küçük bilmek lazım. Şimdiki gençler yoksulluk görmedi. Hiç çalışma yok. Hiç çalışma yok. Nerede? Hiç, hiç, hiç. Bizim zamanımızda biz kazma kürek çalışırdık öğenerde, tarımda çalışırdık. Ama o zaman da Böyle pazardan alma yok. Yiyeceğimiz, içeceğimiz öğünlerimizden, araziden çıkardı. Sevdiğim şu, huzur. Huzur, sağlık. Sağlık. Huzur, sağlık. Ben ana yaşım 72'yi doldum, 73'e gideyim. Dedim ya, rahmetli babam 7 yaş ufak yazdırmış beni. 7 yaş. Yine Allah'a şükürler olsun, bugüne de şükürler olsun. Şimdi desem bile zaten şimdi gençler var ya, şu telefon var ya, telefon, internet, onlar kendiler buluyorlar. İnternete bak millet tık tık. Bizim zamanımızda öyle değildi. Bir kız istemeye giderdin, adamın evine 3 ay gidip gelirdin. 3 ay. Evlenene kadar hanımını göremezdin. Ne zaman evlendin o zaman. Rağbet, hürmet, sevgi, saygı vardı ya. Şimdi yok, öyle kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Hiç, hiç, hiç. Hiçbir şey kalmadı. Onlar da yatmadan biz yatmazdık, beklerdik. O zaman elektrik nerede? Elektrik nerede? Bu sene ocak vardı. Ocağı yakardın, suyun üflüyle orada ısıttın, affederdin. Şimdi nerede? Şimdi saygı, rağbet falan hiçbir şey kalmamış. Hiç, hiç, hiç. Hiçbir şey kalmamış. Ben o günleri de gördüm. Ben o günleri de gördüm. Benim bir huyum var. Hayatta yalan söylemem. Yalan nerede söylenir? Rahmetli babam Kur'an okurdu, Kur'an. Adamı öldürmeye götürürler, can kurtarmak için kitap müsaade veriyor buna. Bir de aile arasında, karı koca arasında mesela dargınlar, yuva yıkılıyor değil mi? Bunda yalan söyle. Bir de dargınları barıştırmak için. Üç yerde var. Bak üç yerde var, başka yerde yok. Başka yerde yok.